Burası beş tane manevi kapı var. Burada. Abi burada da bir tane var. Bir de burada var. Abi kalple Allah dersen şeytan diyor şeye kaçar diyor. Duramaz diyor. Mümkün değil diyor ya. Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretleri mümkün değil diyor. Şeytan duramaz diyor burada. Kaçar diyor. Nereye kaçıyor? Ruha kaçar diyor. Ruh kapısına gider diyor. Sen ruhla Allah, Allah, Allah dersen sırra kaçar diyor. Sır kapısına. Burada Allah, Allah hafiye kaçar. Burada Allah, Allah ahfaya kaçar. Buradan nefsi natıka eder, nefsi külde derken defolup gidiyor ya. Defolup gidiyor. O zaman nefs abi şeysiz kalıyor. Nefsin en büyük dayanağı gitti. Bak. Ya. Tabii çekebilir. Herkes çekebilir ya. Ders almanıza gerek yok. Kardeşim ders almanıza gerek yok. Abi al eline tespihi. Tespihe de gerek yok. Bak şu şu bizim e, bu e, kalp tarafındaki bu memenin iki parmak altı yaklaşık e, kalbin manevi yeridir. Manevi yeri. Abi koy elini oraya. Elini oraya koy. İstersen dilinle zikret. Kalpten daha faydalıdır. Abi başını böyle kalbe doğru eğ. Allah, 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 Allah. Ya bir yapın ya Allah aşkına bir yapsın. Ya Allah aşkına bir herkes yapsın ya. Şu, şu memenizin iki parmak altına abi şu elinizi koyun ya. Elinizi koyun, gözlerinizi kapatın. Şöyle bir eğin. Başınızı da kalbe doğru eğin. Şimdi burada ters gözüküyor olabilir şeyden. Siz kalbinize doğru eğin. Ondan sonra böyle Allah, Allah, Allah. Ya bir bakın ne oluyor ya. Abi bakın ne oluyor ya. Bakın ne oluyor. İşte orada, orada kardeşlerim, orada zikir e, o, o yapılabilir. E, dillen de yapılır, kalple de yapılır. İkisi de makbuldür. Abdülkadir Ceylani Hazretleri dil, dil ile yapılan zikir, zikir makbuldür. Eğer kimse yoksa diyor. Bak, hani eğer bir riya olmayacaksa dil ile yapılan zikir makbuldür diyor. Ha insanlar vardır. Abi o zaman dilini damağına dayarsın. O zaman sessiz yaparsın. Yani ikisi de makbuldür. Kardeşlerim. E abi işte hatalarımızdan, kusurlarından kaynaklanıyor işte. Hazreti Allah'tan ikaz. Ayağını denk al diyor. Yanlış adımlar atıyorsun diyor. Öyle.
Eyvallah kardeşim. Eğer güzel anlatabiliyorsak o siz, bakın bir insan eğer güzel anlatabiliyorsa, bakın bu benden değil, onu söyleyeyim. Benimle alakası değil. O sizler böyle güzel dinliyorsunuz ya, inanın o güzel dinlemenizden dolayı bizlere de ilham geliyor, sizden enerji geliyor ya, ciddi söylüyorum bak. Sizden enerji geldiği için, pozitif enerji geldiği için bizler anlatabiliyoruz. Yoksa ben ben anlatamam ya, mümkün değil ya. Ciddi söylüyorum, mümkün değil ya. Ben bazen kendim izliyorum şeyleri. Bazen derken tabii mecbur her gün izliyorum. E, kesim mesim yapıyorum. Cık, Allah ya diyorum, Hasan diyorum, bunları sen mi anlattın diyorum ya kendi kendime. Ciddi söylüyorum bak. Bunları diyorum sen mi anlattın ya?